Один, два, three.
Один, два, bir, iki, üç.
Come on guys, just look in my eyes and you will see Russian paradise. Yeah. Just look in my eyes and you will see Russian paradise.
People uh, <laughs> Arkadaşımı bekliyorum.
Watch on you.
Takım arkadaşımı. Adı Daria. Kendisiyle beraber gezeceğiz. I couldn't recognize you. Wait, I just need to introduce you, Daria.
Merhaba.
<laughs> What was the nine uh, in Russian?
Девять.
Девять. Bana öğretirken sürekli böyle yapıyor. Koş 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 koş. Niye koşuyoruz anlamadım. Luba, love.
In, in Turkish aşk.
Aşk...
Yes?
<laughs> Arkadaşlar, aşık olmak yasak. Ah, rarely prefer that. <laughs> Ya gel, really. <laughs> Saçlarını taradı ya, inanılmaz.